Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle komünitelerdeki simbiyotik ilişkilerden ilki olan parazitlikle ilgili bilgi paylaşacağım. Şöyle parazit canlıların özelliklerini kısaca yine hatırlayacak olursak bunlar tek başına yaşamlarını sürdüremiyorlar. Neden? Çünkü parazitliğin bir tercih olmadığını ifade etmiştik hatırlarsanız. Parazit, bütün parazit canlıların biyolojik olarak eksik bir yönleri vardır. Bu eksik yönlerini üzerinde yaşamış olduğu konak canlıyla tamamlar demiştik. Yani bir parazit canlının konak olarak seçtiği canlı da bir tesadüf değil. Kendi eksiğini giderebilecek bir kapasiteye sahip olması gerekiyor konak canlının. Tabii ki bu ara konak canlı parazitin üzerinde yaşamış olduğu canlıya verdiğimiz bir isimdir. Genelde konak canlılar parazit canlılardan daha büyüktür ve performans olarak da daha yüksek olan canlılardır. Parazitliğin temel felsefesinde parazit olan yarar sağlarken konak mutlaka bundan zarar görmesi gerekiyor. Bu tür yaşama biz parazitlik adını veriyoruz. Yani bir taraf pozitif yönde etkilenirken diğer taraf mutlaka negatif yönde etkilenecektir. Pozitif yönde etkilenen kim olur? Parazit canlı. Negatif yönde etkilenen canlı ise konak canlıdır. Gerek hayvan gerekse bitkisel ve zorunlu hücre içi parazit olmak üzere parazit yaşamı ya da parazit ilişkileri üç basamak altında inceliyoruz. Bunlardan bir tanesi hayvansal parazitlerdir. Hayvansal parazitleri dış ve iç parazit olmak üzere iki başlık altında değerlendireceğiz. Bir diğeri ise bitkisel parazitler. Bitkisel parazitler ise tam parazitler ve yarı parazitler olmak üzere iki başlık altında yine değerlendireceğiz. Son olan zorunlu hücre içi parazitin ise bir tek örneği var: virüsler. Bunların da özelliklerini kısa özet şeklinde sizlerle paylaşacağım. Hayvansal parazitlerden ilk olan ektoparazitler, yani vücudun dışında deri üzerinden beslenebilen parazitlerdir. Ve tabii ki bunlarda ağız genelde sokma ve emmeye özelleşmiştir. Parazit yaşayan canlıların genel özellikleri açısından değerlendirdiğimizde yine bunların sindirim enzimleri yoktur. Ve dolayısıyla ektoparazitler vücut sıvıları ve özellikle kanla beslenirler. Bunların tipik örnekleri yine bit mesela, pire, tahta kurusu, sivrisinek, kene, sülük, bunlar ektoparazitlerin tipik örnekleridir. Ektoparazitleri biz bir de vektör olarak tanımlıyoruz. Vektör, değişik hastalıkları insanları taşıyan veya başka bir canlıyı taşıyan eklem bacaklara verdiğimiz isimdir bizim aslında. Mesela sivrisineklerle insanlara sıtma mikrobu taşınabiliyor. Sıtma bir protistadır bu ara. Diğer taraftan yine bir kene ile Kırım Kongo kanamalı hastalığı insanlara taşınabiliyor.
Endoparazit dediğimizde ise hayvansal parazitlerde canlıların genelde sindirim sisteminde yaşayabiliyor. Akciğerlerine yerleşebiliyor. Kas dokusu içerisine yerleşebiliyor. Karaciğer gibi organların içerisine yerleşebiliyor. Kısacası endoparazit dediğimiz zaman o zaman tam ektoparazitin dışında hayvanların vücut içinde yaşayabilen canlılardan, vücut içinde yaşayan parazitlerden bahsediyoruz. Tabii ki bunların da sindirim enzimleri yoktur. Bunu asla unutmuyorsunuz. Burada unutmamamız gereken parazitliğin bir e, tercih olmadığıdır. Bir yaşam biçimi olduğudur. Yani hiçbir canlı isteyerek parazit yaşamıyor doğada. E, bağırsak içinde yaşayan parazitlerimiz var. Bunlar doğrudan sindirim ürünleriyle besleniyorlar. Çünkü sindirim enzimleri de sindirim sistemleri körelmiş olduğu için bu canlı organizmalar dışarıdan besinleri katı parçacıklar halinde alamazlar, tüketemezler. Çünkü sindirim sistemleriyle bunları daha küçük parçalara ayırmak gerekiyor biliyorsunuz katı parçacıkları. Bu tür parazit canlılarda bu tür gelişmiş bir sindirim sistemi olmadığı için yaşadıkları ortamda mutlaka besinlerin sindirilmiş halde bulunması gerekiyor. Bunun da olabileceği belli başlı yerler var vücudumuzda. Bunlardan bir tanesi tabii ki bağırsak içleridir. Özellikle ince bağırsaklarda besin maddeleri sindirilmiş kıvamdadır. Tabii ki bir de nerede yaşıyorlar bu tür canlılar? Kan ve vücut sıvılarıyla besleniyorlar. Neden? Çünkü kan ve vücut sıvısı içerisinde besin maddeleri sindirilmiş halde bulunabilir. Bu nedenle endoparazitleri biraz önce bahsetmiş olduğumuz gibi kas, karaciğer ve organlarda yaşayabiliyorlar ve kan ve vücut sıvılarıyla beslendiklerini ifade etmek mümkün. Bitkisel parazitlere geldiğimizde ise kendi arasında tam parazit ve yarı parazit olmak üzere iki kısımda inceleyeceğiz biliyorsunuz. Tam parazitlerin tipik özellikleri bakın, eksikliklerini düşünelim. Bunların kökleri yok, klorofilleri de yok bunların. Dolayısıyla hem kök hem klorofil yoksa bunlar fotosentez yapamıyorlar. Ve kökleri emeç şeklini almıştır bunların ve sahip oldukları emeçlerle bitkilerin hem odun borularını, bunu not edelim bakın. Çünkü bitkilerin odun boruları su taşır. Bir de floem diyelim. Yani soymuk borularını. Soymuk boruları ile bitkiler besin maddesi taşırlar. Bu tam parazit bitkiler emeçleriyle bitkilerin odun borularını ve soymuk borularını e, ne diyelim yapılar gönderirler. Emme yapıları gönderirler. Ve buradaki suyu ve soymuk borularındaki besin maddelerini emerek kendi bünyelerini alırlar. Bu şekilde hayatlarını sürdürürler. Bunun tabii ki iki tipik örneği var. Bunlardan bir tane Çin saçı, bir diğeri canavar otu. Birazdan size örneklerini paylaşacağım.
Öyleyse tam parazitler için ne diyebilirim? Bakın tam da bu yabancı bir terim olmayacak bizim için. Heterotrof beslenirler arkadaşlar. Nedir tam parazitler? Tam tüketici canlılardır. Peki örneklerimize bakalım. Bu bir e, nedir? Canavar otu dediğimiz bitki. Genelde sebze bahçelerinde olur tabii ki. Bitkinin kökleriyle besleniyor. Şurada bakın bir e, bu şekil şematize edilmiştir. Bir canavar otu görüyorsunuz şurada. E, bitkinin kökleri bakın şuradan yayılıyor. Bitkinin kökleri yayılıyor. Canavar otları bitkilerin kökleri üzerine şekilleniyor. Bunlar da yeni gelişecek olan canavar otlarıdır ve dolayısıyla bitkinin doğrudan besinlerini ortak alıyor. Bunlar tam parazitlerdir. Zaten dikkat ederseniz gövdeleri renksiz ya da yeşil renkli değil, pardon renksiz demeyelim, kahverengi, yeşil renkli değil ama hemen parazit olarak yaşamış olduğu canlı yeşil bir gövdeye sahip. Tabii ki fotosentez yapabiliyor. Şimdi buradan da gördüğünüz gibi temel felsefe, tam parazitler fotosentez yapamıyor. Üzerinde yaşamış olduğu canlı fotosentez yapabiliyor. Tam parazit olan canavar otunun kök sistemi gelişmemiş ama üzerinde parazit olarak yaşadığı canlının iyi gelişmiş bir kök sistemi bulunuyor. Bu da Çin saçı arkadaşlar, yine daha önceki örneklerde sizlerle paylaşmıştım hatırlarsanız. Bu da Çin saçıdır. Bitkilerin üzerinde tam parazit olarak yaşarlar. Ağaçların üzerinde tam parazit olarak yaşarlar. Özellikle sebze ve meyve bahçelerinde tam parazit olarak hayatlarını sürdürürler. Yarı parazitlere gelince bitkilerde bunların bakın tipik olarak bunların sadece kökleri yoktur. Klorofilleri vardır. Tabii ki kloroplast demek gerekiyor buraya belki de ama. Kloroplastları ya da klorofilleri olduğu için bunlar fotosentez yapabiliyorlar. Kökler emeç şeklini almıştır. Yarı parazit canlılarda kökler odun boruları içindedir. Neden odun boruları? Çünkü odun boruları su taşır. Bu bitkilerin soymuk borulara ihtiyacı yoktur. Neden soymuk borulara ihtiyacı yok? Çünkü fotosentez yapabiliyorlar. Kendi besinlerini kendileri üretebiliyorlar. Öyleyse yarı parazit bitkilerin kökleri nereye gidiyormuş? Odun borularına uzanıyor ve odun borulardaki sadece neyi kullanıyorlar? Suyu kullanabiliyorlar. Şimdi tabii ki bunlar heterotrof besleniyor diyemeyiz bakın. Çünkü bunlar fotosentez yapabildikleri için kendi besinlerini kendileri üretebiliyorlar. Sadece kökler olmadığı için suyu alamıyorlar topraktan ve nereden sağlıyorlar? Direkt üzerinde yaşamış oldukları, parazit yaşadıkları canlılardan sağlıyorlar. Şimdi bir örneğim var sizlerle paylaşmak istedim. Bunu yine biliyoruz. Bu bir ökse otu. Dikkat ederseniz yapraklar yemyeşil.
Ama diğer taraftan bitkinin kökünün gövdesinin üzerine köklerini salmış. Bitkiden sadece ne alıyor bu? Şöyle düşünelim bunu, bakın buradan sadece su alıyor. Bir başka parazit, yarı parazit paylaşmak istiyorum sizlerle bakın. Kocaman bir ağaç arkadaşlar bunlar. Hatta daha büyük ağaçlar haline gelebiliyor. Bunlar yarı parazitler. Bunların kök sistemi çok iyi gelişmemiştir. Toprakta bulunur kökleri ama suyu emebilecek kadar kuvvetli ozmotik basınç, emme kuvveti oluşturamıyorlar. Bu ağaçlar Avustralya'da yaşıyorlar. Ee, yani değişik adlandırmaları var ama Noel ağacı olarak tanımlanıyordu. Gerçekten de süslüdür. Buradan daha büyükleri daha güzel, daha süslü bir hale gelebiliyor. Bu ağacın tamamı yarı parazittir. Ee, peki suyu nereden sağlıyor? Dikkat edersiniz bakın etrafında farklı ağaçlar var. Bu ağaçların köklerinin üzerine gelişiyor. Ya da işte hemen alt flor-, floralarında küçük çalılar varsa ya da çayır, çimen gibi bitkiler varsa onların köklerini sıkıca sarıyorlar ve dolayısıyla ihtiyaç duydukları suyu başka bitkinin kökleri aracıyla alabiliyorlar. Son örneğim tabii ki zorunlu hücre içi parazitleri, virüslerimiz. Bunlar e, virüslerin bit, konakları bitkiler de olabilir, hayvanlar da olabilir. Mesela şu anda pek görmüyoruz ama eskiden tütün mozaik virüsü diye bir virüs vardı. Tütün hast-, tütünlerde mozaik hastalığı dediğimiz hastalığı oluşturuyordu. Yapraklarda tabii ki kalitenin düşmesine sebep oluyordu. Bugün bu hastalık oluşmuyor. Çünkü tütünler e, özel G D O'larla yani gen aktarımlarıyla tütün mozaik virüsüne karşı dirençli hale getirildiler. Bir de tabii ki hayvansal virüsler var. Bunları biliyoruz. Şimdi her ne olursa olsun, ister konak bitki olsun arkadaşlar, ister hayvan olsun fark etmiyor. Virüslerin gelişip çoğalabilmesi için mutlaka hücreyi işgal etmesi gerekiyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bakın bu çok önemli. Tekrar hatırlatalım. Endoparazit canlının içinde olan parazit demek hayvanlarda. Ektoparazit dışarıda. Zorunlu hücre içi paraziti ise bakın bu hücrenin içinde olmak zorunda. Endoparazit şurada bulunur. Şurada endo bulunur. Hücrenin içerisindeki nedir? Zorunlu hücre içi parazittir. Dolayısıyla endo ve hücre içi parazit arasında bu şekilde önemli bir fark vardır. Peki virüsler hangi özellikleri var? Ya da neleri yok diyelim. Bence olanları söylemek gerekiyor virüslerde. Sadece bir yönetici molekülleri var. Yönetici molekül D N A olabilir veya R N A olabilir. Biliyorsunuz virüslerde D N A ve R N A ikisi yan yana bulunmuyor. Bunlar ayrı ayrı bulunuyorlar. Bir de dışarıdan saran bir protein kılıfları var. Bir de birkaç enzimleri var. Virüsler nasıl çoğalıyor bu anlamda baktığımızda? Herhangi bir şekilde diyelim, şunu silelim hemen. Bu şekilde konuk bir hücre bulduğunda gelip bunun üzerine protein kılıfıyla gelip şöyle hemen yerleşiyor. Yerleşiyor. Şuradaki D N A'sını bunun içerisine aktarıyor. Burada aktarmış olduğu D N A'sının üzerine tekrar burada gösterildiği gibi protein kılıflar yaptırıyor. Sayı artıyor, artıyor, artıyor. Sayı arttıkça dışarıdan hücreye su girişi oluyor. Ve hücre patlıyor ve dolayısıyla virüsler dışarıya çıkıyor. Yani bir hücreye virüs herhangi bir şekilde girmişse o hücrenin tekrar yaşama şansı kalmıyor. Eninde sonunda hücre patlıyor. Dolayısıyla virüsler onu işgal etmiş oluyor. Peki arkadaşlar, parazitlikle ilgili sizlerle paylaşacaklarım bunlar. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere şimdilik.